Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle e, kuşlarımız biliyorsunuz ki e, çoğalınca yani en büyük arzularımızdan biri üretim yapmak isteyenlerin kuşların çiftleşmesi, yavru vermesi. E, bunun yanında yavrular olduktan sonra doğrudan e, şu telaş basıyor. Diyor ki işte ben bu kuşları nasıl sahiplendireceğim? İşte yavru oldu ama işte ben bu yavruları nereye satacağım? Gibisinden böyle e, üretim ve kazanç isteği olan kişilerde hani böyle bir panik havası, bir telaş ortaya çıkıyor. Ve bana birçok kez e, bunun da sorusu geldi. İşte ben kuşlarımı nasıl satabilirim? E, bu konuda yardımcı olabilir misiniz tarzında birçok e, soruyla karşılaştım. E, peki yani bunun çözümü nasıl olabilir? Hemen sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Bu kesinlikle bir şey değil, özel bir yöntem değil. Ee, sadece satabileceğiniz e, yerler konusunda bir nebze olsun yardımcı olmak diyebilirim. Şimdi öncelikle e, biz kuşlarımızı genelde sosyal medya üzerinden satıyoruz. Ben yani YouTube kanalından görüp yazanlar var. E, ama ben hani sadece YouTube üzerinden gidip satın demiyorum size. Çünkü herkesin böyle bir imkanı olmayabilir. E, genelde zaten bu şekilde imkanı olan kişilerin sayısı kısıtlıdır. E, YouTube yerine siz farklı bir mecrada ilerlemeyi deneyebilirsiniz. Ee, yani sadece Instagram, sadece Facebook değil de örneğin bir Telegram grubunda satabilirsiniz. Çeşitli WhatsApp grupları var, bunlara girebilirsiniz. Ee, ben şimdi hepsini tek tek sizlere anlatacağım. Ee, önceliğimiz Facebook grupları olsun. Eskiden forumlar vardı. Şimdi forumlarda daha çok bilgi paylaşımı olurdu. Ee, kuş satışı genelde çok çok azdı. Çünkü iletişim kısıtlılığı çok fazlaydı. İnsanlar çevrelerinde olan pet shoplara, işte e, eş, dost, akrabaya kuşlarını satarlardı. Hani o yüzden ülkeye açıkçası bu kadar fazla kuş girişinin olmamasının yanında bir de e, üretim de bu kadar fazla değildi. Yani kuşların kalitesi de bu kadar fazlasıyla ilerlememişti. Ülkede Japones yoktu mesela. Ülkede öyle şov jumbolar, üst vasıflar yoktu. Yurt dışından kimse gidip de üst vasıf şov jumbo e, ya da ne bileyim böyle sağlam rainbow'lar, rainbow Japonesler getirmiyordu. Aslında adamlar bizden çok çok daha ileride. Ama bizim üreticilerimiz e, onların kanlarını getirdiler. Bizim ülkemizde kendi üretimhanelerinde üreterek onları tamamen kendilerince eşleyerek kendi soyları haline getirdiler. Ve ülkemiz bu konuda oldukça ilerledi. Bu kadar ilerlemesinin yanı sıra bir de e, artık hani satış ihtiyacı hissedilmeye başlandı. Çünkü maliyet çok fazla artmaya başladı. Şimdi bir kuşun maliyetiyle beş kuşun maliyeti bir olmuyor. Ya da bir çiftin bakımıyla koskoca bir üretimhanedeki e, olan çiftlerin bakımı bir olmuyor. Mesela benim üretim, üretimhanemden e, daha zor bakıma sahip olan üretimhaneler yok mu? Dolu. Adamlar ızgara kullanmıyor. Niye? Yani altlarına malzeme kullanmıyor. Çünkü yetişemiyor.
Geliyor, tavayı çekiyor, kazıyor, geri yerine koyuyor. Neden? Çünkü adamın zamanı yok. Böyle olunca da şimdi bu kadar zamanı olmadan yetişemediği kuşları üreten biri haliyle satma ihtiyacı hissedecek. Genelde böyle büyük üreticilerde sorun olmuyor. Çünkü büyük üreticiler bu kadar büyümüşse çevresi de çok oluyor. Ama bu işe daha yeni giren, ufak tefek üreten ya da yeni yeni öyle büyük üretmeye başlamış kişiler hemen panikliyorlar. Eskiden dediğim gibi ilk olarak forumlar vardı. Forumlarda kişiler e, sadece bilgi alışverişi yaparlardı. Satışlar çok çok azdı. Genelde ürün tanıtımları yapılırdı. Sonrasında Facebook daha da gelişmeye başladığında grupları ortaya çıkarttı ve gruplarda da işte muhabbet kuşuna özel çeşitli gruplar açıldı. Dediler ki işte muhabbet kuşu üretim, muhabbet kuşu bilmem ne, cart curt bakımı. Eskiden de satışa bu kadar e, şey yoktu. Yasak gelmiyordu. İnsanlar rahat rahat satışlarını yapabiliyorlardı. Çünkü bunun herhangi bir yasal düzenlemesi yoktu. Yani e, şöyle söyleyeyim, en yakın çıkan kanundan bahsedeyim size. E, insanlar eskiden karavanla çok fazla dolaşmazdı. Son dönemlerde karavan e, çok fazla kullanılmaya başlayınca hemen ona bir e, bu hani ticarete de döndüğü için hemen bir karavan sahiplerine vergi e, uygulaması, yani karavanda kalan kişilere galiba ev vergisi tarzında bir şey çıktı. Tam hakim değilim konuya, yanlış bir bilgi vermeyeyim. Ama vergi getirildiğini biliyorum karavan sahiplerine. Eskiden çok detaylı var mıydı? Onun hakkında da böyle geniş bir bilgim yok ancak eskiden e, şu kadar gündemde olmadığından eminim. Bir anda bu şekilde parlayan ne varsa e, ticari bir kaygı olduğundan dolayı ve artış söz konusu olduğundan dolayı emin olun ki artış olan her şey ticarete döndürülür bizim ülkemizde. Bu nedenle de vergi getirilir. Ee, ve kısıtlamalar yaşanır. Şimdi Facebook'ta da son dönemlerde kısıtlamalar oldu. Gruplarda işte fiyat, takas, e, telefon numarası tarzında böyle hani e, bilgileri belirtmek yasaktır. Muhabbetinizi özelden yapın tarzında böyle uyarılar oluyor yöneticiler tarafından. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Bu e, uyarıların sonrasında e, yapılan kişiler ya, grup, ya bu muhabbeti yapan kişiler fiyat yazan işte genelde bilgi diye sorulur. E, bunları yapan kişiler gruplardan atılmaya, e, engellenmeye, gönderileri silinmeye, uyarı almaya başladılar. Gruplar kapanmaya başladı. E, tamamen Facebook'ta buna yasal bir düzenleme getirmek zorunda kaldı. Ve insanlar dediler ki biz Facebook'tan satış yapamayacağız. E, biz en iyisi ya kendi sayfamızı açalım e, ya da farklı mecralara yönelelim dediler. E, bunun üzerine Instagram zaten çok popüler bir sosyal medya olmaya başladığı için e, sonrasında E, Instagram'a insanlar yönelmeye başladı. E, Instagram'da da birçok sayfa açıldı. Ee, Instagram ve Telegram, bir ara hatırlarsanız WhatsApp'ta böyle bir problem olmuştu. Ee, Telegram grupları açıldı. Bizim de mesela bir tane var ama sonrasında orada çok insanlar sapıtmaya başladığı için ben mesela o grubu şu an kullanmıyorum. Hatta sileceğim sileceğim unutuyorum sürekli. Ee, sonrasında WhatsApp grupları çıktı ortaya satışların yapılabilmesi için. Bunları da yine aynı şekilde Facebook üzerinden talep etmeniz gerekiyor. Bazı kişilerin e, bu linkleri size atıp bu grupların yöneticileri olan kişilerin sizin kendi elinizdeki kuş gruplarının linklerini atıp e, gruplara üye olabilirsiniz. Burada da genelde ya üretici e, şey pardon yönetici kapatır, üretici diyorum. Yönetici e, diğer kişilerin mesaj atmasını kapatır ya da doğrudan herkes mesaj atar. Bir süre sonra gruba giren çıkan belli olmaz. Şimdi bunların da sebeplerine geleceğim. Ee, yalnız buna gelmeden önce bir Facebook'a da tekrardan bir dönüş yapmak istiyorum. Facebook şu an kullanılmıyor mu? Hayır, kullanılıyor. Ee, bunu da belirtme sebebim şu. Ee, ben böyle anlattım, Facebook aman kullanılmıyor deyip de bütün şeylerden çıkmayın. Ondan sonra bana da sövmesinler. Ee, Facebook grupları kullanılıyor. Ancak e, yazdıklarınıza dikkat edecek şekilde ilanlarınızı paylaşıp gönderilerinizi açabiliyorsunuz. Ee, örneğin fiyat yazmıyorsunuz, takas yazmıyorsunuz. Ee, onun satılık olduğuna dair herhangi bir şey belir- belirtmiyorsunuz. Ve hem grubun kapanmasını önlüyorsunuz hem de e, siz de gönderinizi rahatlıkla paylaşmış oluyorsunuz. Zaten e, emojilerle bile numara yazabilirsiniz. Buna kimse karşı gelemez. Sonuçta emoji kullanılmış, bir numara e, rakam kullanılmamış. Emojide hatırlarsanız e, klavyede böyle rakamlar var emoji şeklinde. E, onları kullanabilirsiniz. E, onun haricinde yer bilgisi verebilirsiniz. E, kuşun bilgilerini verebilirsiniz. Örneğin e, yuva hazırlığında yumurtlayacak takım tarzında yazabilirsiniz. E, bu şekilde gönderilerinizi paylaşıp Facebook üzerinden satışlar yapabilirsiniz. Ancak her grup buna müsaade etmiyor. Grup kuralları var ve o grup kurallarını okuyup o gruplara girmeniz gerekiyor. Onun haricinde e, genelde bir sorun teşkil etmediğini söyleyebilirim. Instagram üzerinde de e, şöyle bir problem var. Sizin belli bir takipçi sayısına sahip olmanız lazım. İnsanlara sizden e, genelde günümüzde sadece kuşta değil alışveriş yapabilmesi için e, hatırlarsanız ilk olarak butiklerle bu olay çıkmıştı. Hani böyle kıyafet satan, ayakkabı satan e, mağazalarla çıkmıştı bu durum. E, ilkten çok fazlasıyla mağaza vardı. E, insanlar bir anda bu işe yöneldiler. Zaten şu anda e, ucu bucağı yok. Herkes bu işe giriyor, online satışa. E, insanlar bu işe yöneldiler. Dediler ki işte biz online satış yapalım. E, ilk önce böyle kendi mağazalarını açtılar. Takipçi sayıları yükselmeye başladıkça o sayfalar popüler hale gelmeye başladı. E, ama gözden kaçan tek bir şey vardı arkadaşlar. E, insanların güveni tamamen takipçi sayısına bağlı oldu. İnsanlar sizin ne kadar güvenilir olduğunuzu bilemeyebilirler. Bunun da haliyle ben de dahil olmak üzere maalesef ki takipçi sayısına, yorumlarına ve e, onun belirli bir kitlesi var mı yok mu ona bakar. Çünkü bot mu e, değil mi ona bakıyorum. Birçok sayfada da bot e, takipçiler var. E, onun haricinde işte ne bileyim böyle bot beğenmeler var.
Saçma sapan kişilerin takip ettiğini zaten takipçilerine bakarak görebiliyorsunuz. Ee, doğal takipçi mi değil mi zaten kendisi belli ediyor ama birçok sayfa şu anda destekli şekilde ilerlediğini biliyorum yani birçok sayfanın. Ee, kendi kendilerine böyle takipçi satın alıyorlar, beğenme satın alıyorlar. Bu şekilde sayfalarını ilerletip güvenilirlik sağlıyorlar ama bu doğru bir şey değil. Sizin e, dediğim gibi WhatsApp ve e, belli başlı gruplarda izinleri alarak sayfalarınızı paylaşıp, Instagram sayfası için konuşuyorum. Orada satış yaptığınızı belirtip paylaşımları yapmanız lazım ama kısa bir süre öncesinde Facebook'la e, Instagram'ın sahibi şu anda bildiğim kadarıyla aynı kişi e, satın aldı diye biliyorum. Maalesef arkadaşlar ona da bir yasal düzenleme geldi. E, benim de mesela bazı gönderilerimi ateşli silah diyor, e, çıplaklık içerir diyor, <laughs> taciz diyor. Yani diyor da diyor, birçok uyarı veriyor mesela. Bunları biz yorumlarla, beğenilerle, e, doğal takipçi işte burada ortaya çıkıyor. Yorumlarla ve beğenilerle ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. E, biz mesela kuş paylaşıyoruz. E, onun satışı için farklı şekilde e, uyarılar verebiliyor. Instagram'ın da böyle e, bazı durumları maalesef ortaya çıkabiliyor. E, tabii yani bunda da paylaşımlarda temkinli olmalısınız. Bunlar şikayet üzerine de gelebilir. Şikayet üzerine den ziyade artık hani böyle teknoloji çok fazla ilerlediği için e, bunları doğrudan teknolojiye uygun şekilde dijital olarak tespit de edebiliyorlar. E, bu genelde artık eskiden şikayete dayalıydı ama şu anda tamamen e, yapay zekaya dayalı diyebilirim. Tamamen dijital olarak e, tespitler sağlanıyor diye bir haberde okudum ama haberin doğruluğu ne kadar vardır bilemiyorum. Hemen böyle bir göz gezdirirken e, sadece denk gelmiştim. Yorumlarda vesaire de e, birkaç defa şahit olduğum olmuştu. E, zaten hani teknoloji çağındayız. E, bu tarz şeyler normal. Artık insanlar böyle milyonlarca hesap var. Hangi birini takip edecek? Tabii ki de teknolojik olarak bunlar takip edilecek. Hani o yüzden çok da şey yapmıyorum. Yadırgamıyorum bu tarz şeyleri. Ee, Instagram'da da böyle kısıtlamalarla karşılaşabilirsiniz. Ee, satış için pet shop'lar son seçeneğim benim. Ee, son anlatacağım şey pet shop'lar. Neden pet shop'ları en son anlatıyorum? Hemen bir gelelim o konumuza. Arkadaşlar pet shop denilen e, kurum ve kuruluşlarda şöyle bir durum söz konusu. Nasıl ki siz bir telefonunuzu satmak istediğinizde, e, örneğin bir siteye ilan verdiğinizde bin liralık bir telefonu yine bin liraya satabiliyorsanız ya da en kötü dokuz yüz, sekiz yüz, dokuz yüz liraya satabiliyorsanız e, kuşlarda da hesap aynıdır. Yani örneğin e, bin liralık bir kuşu en kötü sekiz yüz, dokuz yüz, yedi yüz elli liraya satarsın. Yani en kötü satarsın. Ama eğer ki sen bir telefonun telefoncuya götürürsen bin liralık telefonu senden beş yüz liraya almak ister. Sebebi şu. O telefonun rafta durma süresi var. Ne zamana satılacak belli değil.
Ee, onun haricinde e, ikinci el olarak aldığı için, tabii kuşta böyle bir durum yok ama ikinci el olarak aldığı için tabii ki de bunun bir e, masraf çıkartma ihtimali var. E, üzerine kar koymak zorunda, dükkan masrafları var. Adam haliyle hepsini mecburen e, düşmek durumunda. Örneğin piyasası e, üç bin lira olan telefonu bir buçuğa almak isteyebilir. Bu çok normal bir şey. Kuşlarda da pet shop'ta aynı sistem geçerli. Nasıl ki e, adam kar etmek zorunda. Çünkü bir şekilde dükkanı döndürmek zorunda. Ee, o yüzden fiyatını düşürüyor. Ha, tabii çok öldüren, böyle gerçekten çok saçmalayan pet shopçular yok mu? Var. Ama tabii ki de e, çok hakkıyla alan, gerçekten karşıdaki kuşun değerini öldürmeden sadece hakkını isteyerek, aradaki farkını isteyerek alanlar da var. Onları tenzih ederek söylüyorum. Ee, yani dürüst insanların her zaman destekçisiyiz. Bu tarz e, durumlarla da karşılaşmıyor muyuz? Tabii ki de karşılaşıyoruz. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Pet shopçularla e, bunun bilincinde olarak alışveriş yapmanız lazım. Yani bana şunu yazan da çok fazla var. Ya ben pet shopçuya gittim de bana şu kadar fiyat verdi. Ya mecburen verecek. Ya adam senden on beş yirmi liraya bile isteyebilir. elli liralık kuşu örnek veriyorum. Neden? E çünkü e, kendisi de kar etmek zorunda. Yani o da öyle görüyor onu. O yüzden siz eğer ki bir pet shop'a verecekseniz değerinin çok çok altında ver, vereceğinizin farkında olaraktan gidin oraya. Hiçbir pet shopçu e, size yani normal piyasa değerinde kuşun parasını verip almaz. Hiçbir pet shopçu yapmaz bunu. Yani bana bazen mesela takas için yazıyorlar. Takas yapar mısın diye. Mesela bir pet shopçuya gidin. Sizden takas için para isteyebilir. Neden? Çünkü adamın zaten amacı satmak. Sen e, adam o kuşu satabilecekken sen ona kendi kuşunu verip ondan farklı bir kuş alarak onun satış süresini uzatıyorsun. Yani bakın ben burada e, haklı haksız ayırdığım için söylemiyorum. Yiğidi öldür hakkını yeme demişler. Yani şu devirde geçinmek çok zor. Hani ben çok e, birçok pet shopçu desteklediğimden değil. Yani ben de bir pet dükkanım var. Ben de bir online pet işi yapıyorum. Ama e, çok bu işi gerçekten hakkıyla yapamayan birçok kişi var. Hakkıyla yapanları tenzih ederek söylüyorum. E, ama yiğidi öldür, hakkını yeme. Şu anda gerçekten geçim çok çok zor. E, bu tarz hani teklifleri hobiciler de yapıyor. Siz de bu şekilde bir teklifle giderseniz karşılaşabileceğiniz şeylerden bahsediyorum size. Adam haliyle bunları size söyleyecektir. Bunlarla karşılaşacaksınız. O yüzden e, olabildiğince çok zor durumda kalmazsanız, pet shoplar zaten ithal kuş alıyor. Aslına bakarsanız onların e, bir dönem ihtiyacı oldu ama şu anda sizin kuşlarınıza aslında ihtiyaçları yok. Hatta birçoğu almıyor bile, gitmiyor diyor, satılmıyor diyor.
O yüzden e, mümkün mertebe siz kendi çevrenizde bahsettiğim yerlerden satmaya çalışın. Eğer olur da oralardan satamazsanız en son çare çok sıkışırsanız paraya pet shop'lara verebilirsiniz. Ee, sizlere tavsiyem bu yönde olacaktır. Satış mecraları bunlar. Son olarak bir de şundan bahsedeyim. Telegram grupları var. Telegram gruplarından da satışlarınızı yapabilirsiniz ama çok çok az, çünkü bir ara WhatsApp varken hani bir ara çöktü. Sonra Telegram'a geçti herkes. Sonra bir anda tekrardan WhatsApp'a döndüler. Sildiler, bir şeyler oldu. Ee, bir daha da Telegram'ın yüzüne bakan olmadı. Şu anda çok çok nadir kullanılıyor. Ee, te- Telegram gruplarında da öyle çok e, aktiflik olduğunu söyleyemeyeceğim. Dediğim gibi yani siz karar sizin. İsterseniz oraya da bir girin bakın. Ama genel olarak satış mecraları bunlar. En aktifi aslına bakarsanız WhatsApp'tır ama e, bu tamamen sizin grupları bulmanızla alakalı. Çünkü öyle e, arama motoruna yazıp bulabileceğiniz bir şey değil. Tamamen size link atılmasıyla, grup davet linki atılmasıyla katılabileceğiniz bir şey. E, bilginiz olsun derim. Benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım kuşlarınızı en kolay yolla istediğiniz fiyatlara satabilirsiniz. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.